Dur. Asıl sen kimsin lan? Lan döverim lan seni. Lan döverim lan. He, dövsen lan. Dövsen döv. Gerizekalı sen kimsin lan? Döv lan döv. He, dövsene lan. Sarak 327 vuruyorsun daha. Gerizekalı işin bitti senin. Haha geberdi. Lan dövsene lan beni. Lan döveyim oğlum seni bak. Kaşınma. Kaşınırım lan sana ne? Saman ye. Eşek sen bunu. Lan canımı yükseltirim ha. Kaslarımı da yükseltirim seni döverim. Dövsene lan dövsene. Seni önce ben döverim. Allah'ın kası da güçlendirdim. 1.19. Aha o kaslarınla beni dövemezsin gerizekalı. Lan sensin gerizekalı. Al bakalım. Ah! İşte böyle. Hadi bakayım hadi. Oo, sen beni vuruyor musun ha? Ama geber bakalım. Aa, al bakalım. İşte böyle. Tış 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 tış. Dırırın tış. Dıt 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 dıt. Tış. Saldırın. Tış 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 tış. Bak kaşınma oğlum. Lan sen kaşınma lan. Vallahi kasımı yükseltirim seni döverim. Asıl ben kasımı yükseltirim seni döverim. Senin işin bitti lan. Asıl senin işin bitti. Go. Go. Tam yerinde reklam girer.
Kill him.
Evet, işte kasım da yükseldi. Gel buraya. Ha! Of, fazla vuramadım. Sen 384 mü vuruyorsun lan da? Artık geber bakalım. Al bakalım. Direkt işi bitiyor. Ha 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 ha. İşte şimdi boks makinesini döveceğim. Ha ha ha. Ben bok makinesini döverim ki. Ya paraymış o. Geberecek o. Al bakalım. Fena vuramadım. Artık fenayım. Al bakalım. İşte bu kadar. Sizlere para kazandırıyorum ya. İyilik yapın lan biraz. Nasıl kimsin lan? Asıl sen kimsin lan? Lan döverim seni lan. Dövsene lan, dövsene. Şimdi böyle kasımı yükselteyim de döveceğim seni. Tış tış tış. İşte şimdi işi bitti. Aa, fazla vuramadım be. Daha 476 vuruyor salak. Lan sen kimsin lan? İşi bitti. Haha. İşte böyle. No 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 no. Tıt. Tut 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 tut.
İşte 70 kasım var. Artık işini bitirebilirim. Haha haha, al bakalım. 292 canı kaldı adamın. Hadi vursana lan hadi. Hadi vur hadi. Hadi vur lan hadi. Ha, gerizekalının canı bitti. Gerizekalı. Al bakalım. Adamı uçururum işte böyle. Herkes adam olacak, herkes haddini bilecek. No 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 no. What the? Evet, işte bu kadar. Al bakalım. Olamaz. Fazla vuramadım. Adam nasıl vuracak acaba? Hadi vursana lan hadi. Oo, vurdu. Lan sen kimsin lan? Lan sen kimsin lan? Geber bakalım. İşte bu kadar. Herkesin işini bitiririm. Lan sen kimsin lan? Lan sen kimsin lan? Beni bırakın. Beni bırakın. Bırakmayacağız lan. Allah'ın balığı. Yiyeceğim seni burada. Al bakalım. Bırakmayacağım seni. Bırakmayacağım. Yiyeceğim. Burada yiyeceğim seni. Gel buraya. Al bakalım. İşte bu. Yiyeceğim seni burada. Dıt. <laughs> İşte bu. Şimdi işim bitti. Evet, olamaz. Bu ne ya? Çok kötü vurdum. Adam nasıl? Oh! Acıdı şerefsiz. Lan senin işin bitti lan. Lan şerefsiz. <clears throat> Beni sinirlendirdin. Oh! Acıdı şerefsiz. İşim bitti. Ah! İşte böyle.
İşler zorlaşmaya başladı. Şuraya bak. Hızlı hızlı akıyor artık. Gel buraya gel. Evet. Hayır ya. Olamaz. He he. Daha 633 vuruyor, bir de laf atıyor salak. Lan sen kimsin lan? Geber. İşte bu. No, no. Zıt. Evet. Dırın, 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 dırın. Come on. Ah. <laughs> Adamın tipine bak. Haha. Salak. Harekete bak hele harekete. Harekete bak hele harekete. Al bakalım. İşi bitti. Haha. Oo, televizyon. Ne haber televizyon? Şimdi iş bitti. Can yüksel. Kas yüksel. Evet. Ah. Fazla vuramadım. Evet. İşte bu man. Ha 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 ha. İşte böyle. Tış, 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 tış. Oo, oo, tış. Gel lan. Bu da son bu arada. Şimdi işim bitti koçum benim. Lan sen kimsin lan? Olamaz. Ah, acıdı lan şerefsiz. Lan senin işin bitti lan. Lan gel buraya gerizekalı. Uçurdum adamı be. İşte son baby.